Merhaba arkadaşlar, Balıkesir Edremit'te Biyer Cafe Beach Camping'de 2 aile 2 gece kamp yaptık. Burası nedir ne değildir? Hadi deyince gelinir mi? Birlikte bakalım. Eskiler burayı Askard Camping olarak bilirler. 2 yıl önce devredilmiş ve ismi değiştirilmiş. Çam ağaçlarının gölgesinde, cırcır böceklerinin sesi eşliğinde çadır kurabileceğiniz ince uzun bir çadır kamp alanı. Sağlı sollu belki de 200 çadırlık bir hacmi var. Günlük kampçıların yanı sıra Balıkesirliler yakın olduğu için sezonluk da tercih ediyorlar. Tüm yaz burada kalıp kışa doğru çadırlarını toplamadan branda ile kapatıp gidiyorlar. Aynı yerde 15 yıl tatil yapan aileler ile tanıştık. Çadırınız yok ise hazır kurulu şekilde günlük kiralayabileceğiniz çadırlarda da kampınızı yapabilirsiniz. Burası ile ilgili tüm fiyatlandırmaları açıklamalarda paylaşacağım. Kamp olanaklarına gelecek olursak aydınlatması yeterince iyi. Her 20 metrede bir elektrik prizi var. Kendiniz ile üçlü beşli prizler getirirseniz çadırınıza kadar elektrik çekebilirsiniz. Belirli aralıklarla mutfak tezgahları var. Bulaşık yıkamak ve benzeri ihtiyaçlarınızı karşılamak için lavabolar var. Soyunma kabinleri var. Duşlarında sıcak su olanağı var ki bu hizmeti her yerde bulamazsınız. Çocukları duş aldırmak kolaylaşıyor. Ama güneş enerjisiyle ısındığı için kalabalık günlerde su tükenebiliyor. Çeşmelerden akan su dağdan geliyor, yani içilebilir. Belirli aralıklarla kampçıların kullanması için buzdolapları konulmuş. Herkese yetecek kadar buzdolabı var. Masa sandalye getirmediyseniz hiç sorun değil çünkü bank ve masa sandalye de var. Kamp alanının etrafı tellerle çevrili ve giriş çıkışlarda güvenlik kameraları var. İşletmeye ait bir kafe var. Fast food tarzı yemek alabilirsiniz. Patates kızartması, tost, gözleme, alkollü alkolsüz içecekler mevcut. Fiyatlar da çok uçuk değil. Çadır alanında mangal yakamazsınız. Mangal yakmak için yer yapmışlar. Yürüme mesafesinde bakkal var. Araba ile 5 dakika mesafede tüm zincir marketlere ulaşabilirsiniz. Herkesin birbiriyle yardımlaştığı, kimsenin kimseyi rahatsız etmediği bu yerin adı Biyer Cafe Beach Camping. Denizinden bahsedelim. Denize sıfır ama siz çadırınızı kamp alanının iç kısımlarına kurarsanız biraz yürümek zorunda kalırsınız. Sahil kumluk. Kendinizi gömebilir, kumdan kaleler yapabilirsiniz. Ama denize adım attığınız anda taşlar ayağınıza batmaya başlıyor. Deniz ayakkabısı burada şart. Yüzme bilenler için iskeleden denize girmek bu sorunu ortadan kaldırıyor. İşletmeye ait şezlong ve şemsiyeler var. Kampçılar %50 indirimli faydalanabilirler. Biz Adanalıyız, güneyden geldik ve bize göre buranın denizi çok soğuk. Çocukları resmen titretti. Doyasıya oynayamadılar diyebilirim. Aktivite olarak muza binebilirsiniz. Paranızla deniz dayağı yiyebileceğiniz çok eğlenceli bir aktivite. Kafede oturup biranızı içebilir, okey oynayabilirsiniz. Yürüyüş yapabilir, Kaz Dağları'nı gezebilirsiniz.
Olta takımlarınızı getirirseniz kıyıdan olta atabilir, kısmetinizi denizden çıkartabilirsiniz. Şahsi fikrime gelecek olursak, kamp alanına girdiğinizde pazar yeri gibi bir görüntüsü var. Sabah çadırın fermuarını açtığında göz ucuyla da olsa insan bir deniz manzarası görmek istiyor. Tuvaletler günlük temizleniyor ama örümcek ağlarına da bir el atılması lazım. Korkan misafirler muhakkak vardır. Çadırlar çok dip dibe. Horlamayan komşuya denk gelmenizi umarım. Bunlara rağmen 2 gün kaldık ama daha fazla da kalmak istedik. Salaş ama samimi bir ortam. Birçok eksiğimize yardımcı olan işletme sahiplerine, özellikle Sinem Hanım'a çok teşekkür ederiz. Burası ile ilgili aklıma gelenler, dikkatimi çekenler bunlar. Hadi deyince gelinir mi siz karar verin. Eğer ki burada siz de bir deneyim yaşadıysanız mutlaka yorumlarda paylaşın. Paylaşın ki gelmek isteyenler farklı gözlerden yorumlar edinsinler. Ayrıca sayfamı da beğenip bildirimleri bir zahmet açın. Videonun bundan sonrasını izlemek zorunda değilsiniz. Burada yaptığımız kampın görüntüleriyle devam edecek. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.
Kayıttan bu.
Evet. Güzel bir yer buldun mu bize?
İnşallah. Yani ben çok beğendim. Hem mutfağa yakın hem buzdolabı yakın.
Al kampa geldik, ne oldu şimdi?
Neyse büyükleri açacağım. Ha.
6 dakikada çadırı kuracakmış Ali Bey.
Buyurun.
Vay. Benim sadece söyleyeceğim tek bir söz var.
Süreniz
Neymiş o?
Süreniz başladı.
Büyük, büyük pirzolayı ama büyük laf etme.
<laughs> Ortalığı karıştıran biri olmasa çok basit. 6 dakikada koca çadırı kurdun. Tebrik ediyorum seni.
Çikolata. Bak
Ben doldururum aşkım, o kadar. Ha sen elin yorulmuş, ha benim elim yorulmuş. Kıyamam sana.
Kurulduk mu şimdi?
Hani karınca var.
Evet.
Normalde kampın ilk günü çok yorucu olur ama ben çok yorulmadım.
Evet.
Ben de.
Gayet iyi.
Yaptım bile.
Bak hele ya, göremedim. O kadar baktım baktım.
Çok iyi ya. Sen bir... <laughs> O ağacın oraya git. Orada bekle.
Oynaya oynaya gelin çocuklar.
Soğuk mu?
Buz gibi.
Eğer başımıza bir iş gelirse inşallah.
Umarım gelmez. Heyecan var mı?
Var valla. Adam altı takla falan dedi, inşallah gaza gelmez. Sen ortaya git.
Evet, Soner Kaptan'la yeni bir maceraya başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoyu izlerken kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Henüz bir şey görmedik.
İp koptu. <laughs>
Dolanıyor mu bize?
Arkadaşlar bu ekibe ip dayanmadı. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. İp onarıldı ve ekip şu anda harekete hazır. Ekip 1, Soner Başkan 0. Arkadaşlar ekip kazandı. Soner Başkan tarihinde ilk defa düşürülmeyen insanları gördüğünü belirtti az önce bana kamera kapalıyken.
Bayanlar denizi bir atlayabilir mi? Serkan bayanlar atlasın. Lütfen. Kameraman devam edecek mi?
Hayır.
Arkadaşlar bir şey rica ediyorum. Ben sizi kırmadım. Siz de beni kırmayın. Atlar mısınız? Kameraman kayıtta mısın canım?
Soner abi kayıttayız.
Tamam.
1-0'ın rövanşında kanalımızın kurucusu Erdo. Bakalım şimdi onu ne bekliyor? Ekibin kalan üyeleri dağıldı. Kanalımızın sahibi Erdo yıkılmadı. Evet.
Kanalımızın kurucusu şu an 3-5 dakika attı galiba arkadaşlar.
Derbeder oldu.
Olayın bitti değil mi?
2-1 oldu. 2-1 oldu.
Görüşürüz bebeğim. Bye bye happiness. Bye bye ne olun.
Kameranın zoom'u yetmiyor şu anda kanalımızın kurucusunu çekmeye. Nasıldı deneyim?
Süperdi. 10 numara. Sinir, stres, hiçbir şey kalmadı. Müthiş. Soner Bey'i de tebrik ediyorum. Efendim tebrik ederiz. Sağ olun.
Gene bekleriz. İyi bayramlar, iyi tatiller, iyi eğlenceler.
Tabii ki. Yarın yine burada. Çünkü biz akıllanmayız.
Abi kararlaştırdık.
Parolamız bu.
Kim Soner'le inatlaştı lan?
Ben 1-0 bizim ekip önde diye ağzımdan bir şey kaçtı.
Hanginiz? Adrenalin dolu bir gün oldu.
Kıyafetleri burada eminim. İstersen giydim ya.
Su tokatlaması. Ya oradan düşmemenin imkanı yok, ben sana söyleyeyim. Yoksa benim kollarım yeterince kuvvetli. <laughs> Lan dur oğlum. <laughs> Oğlum dur. Ne diyordu o? Uykunu alabildin mi?
Çok güzel bir uykuydu çünkü hava çok güzel. Efendim?
Serin değil mi?
Evet, çok serindi.
Sen de rahat uyudun mu?
Uyuttum.
Uykunu aldın mı?
Aldım.
Burayı sevdin mi?
Sevdim.
Eğleniyor musun?
Eğleniyorum.
Biz nereye geldik?
Kampa.
Aferin.
Ateş yakacağız.
Ateşi taşla mı yakacaksınız?
Evet.
Nasıl olacak o?
Böyle yapacağız.
Nasıl? İlkel yöntemle ateş mi yakacaksınız? Taş mı eksik? Tamam, taş bulacağım size. Nasıl gidiyor?
İyi.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Yıllık ne kadar ödüyorsun?
Tepe tepeye göre değişiyor.
<laughs> Bayağı pazarlık yapmış, fiyatı söylemiyor. 15-20 arası.
Aşağı yukarı.
Anladım. Buzdolabı vesaire her şey size ait.
Her şey var.
Sezon bittiğinde burayı kapatıyorsunuz.
Perdelerimizi indirdik.
İndiriyorsun. Bir dahaki sefere açıyorsun. Her şey hazır.
Hemen olduğu gibi bu şekilde.
İsim neydi hocam?
Fatih.
Memnun oldum Fatih abi.
Teşekkür ederim.
Hadi çek bakalım, belki meşhur oluruz.
Kimin falına bakıyoruz?
Benim falıma.
Sizin mi?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ne çıktı? Bakalım mı?
Bak bak. Sen de bak meşhur olacaksın. Belki müşterilerin olur.
Ay Erdoğan'ın kota yapmış da.
Şaka yapıyorsun. Evet, şaka yapıyorsun. Hadi afiyet olsun o zaman.
Baba.
Taş döküldü, taş.
Beğenirsen alırsın. Bakmak da parayla değil ya, bak böyle üçgen bunlarda. Özger'den gösteremiyor. Renkleri var.
Ne kadar bu?
Hı? Boy boy. Sen bir beğen.
Sen bir söyle mi söyle, ben ona göre tutacağım.
<laughs> Bak bunlar 80, bunlar 100.
Evet,
ben size bak iki tanesiniz. Size indirim var.
50'ye sayacak mı?
Senin mi yapacağım?
Asla cevap verme Ezgi, bırakar.
Bırakamam, ben size bırakın derim. Siz beğenin, ben size yapacağım bir şeyler diyorum. Sen 50 dedin, ben de onun ortasını bulacağım.
Yok, orta bulunmaz.
Tamam.
50'ye sayacağım dersen seçeceğim.
Bak, iki tane, iki kişisiniz. İkiniz alın, ikisi 150. Anlaşalım.
Mümkün değil. 5 lira mı düştün? 80 zaten.
Dur bakalım.
Yoksa üçgenlerden mi? 50 ise alacağım.
Abla pek çıksın, sıkı çıktı.
Çok fenasın sen de.
Ben ablamın ismi Gülay.
Çok güzel oldu Da.
mi? Ben de bu mu diyor, bu mu diyor.
Hadi hayırlı olsun.
Hangisi?
Ne kadardı?
Bu 100 liraydı.
He.
55 indirdik. Bu 80 liraydı, 55 indirdik. Ablaya zorla sattık.
Zorla sattım.
Kebap yapacağız. Salataya gerek yok. Domates pişiririz, biber pişiririz. Çok isterlerse yanınıza soğan salatası yaparsınız.
Süs biberi bulun ya.
Bahçede yeşil çınar, boyun boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, nanay, esmer yarimsin nanay. Nanay, nanay, sol yanımsan nanay. Bahçede bülbül bari, var git ellerin yari. Sen bana yar olmasın, yüzüme gülme bari. Sen bana yar olmasın, yüzüme gülme bari. Nanay, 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 esmer yarim sin nanay. Nanay, nanay, sol yanım san Önemli değil yani.
Değil yani.
Tam gittiğimiz yerde ciğerci Apo'nun olduğu yer, ben onun lafınızı kestim.
Ya şu an Ay.
Oradan çıkıyorum, Ege dedi ki baba kebap yemeyelim bugün.
Kebabı.
Tamam oğlum gel yiyelim yani.
Kebabı yiyor, üzerine tatlı istiyor. Yani bize var ya masraftan başka hiçbir şey değil.
Tatlı istiyor, çay istiyor. Hani her hafta gidiyorum 1000 lira. 400 lira, 300 lira psikolog, 300 mü 400 mü?
Evet ya, psikiyatristler çok iyi kazanıyormuş. Ben birkaç kere gittim falan dedim. Vay dedim, bunlar dedim iyi kazanıyormuş dedim yani. Hiç pazarlık da yapamıyorsun yani. Direkt ödüyorsun çıkıyorsun. 45 dakika yani.